Bir yudum ver. Karım yukarıda ağlıyordu. Eve gelen arabaların sesini duyuyordum. Ve sen danışmanım olarak herkesin bildiği şeyi bana da söylemen gerekiyor sanırım.
Anneme hiçbir şey söylemedim. Ben de tam yukarı gelip seni uyandırarak bunu söyleyecektim.
Ama önce bir içkiye ihtiyacım vardı.
Evet.
İçkini içtin artık.
Sonny'yi geçitte vurmuşlar baba. O öldü.
Hiçbir araştırma istemiyorum. İntikam da istemiyorum. Sen bir toplantı ayarla. Beş ailelerin başkanlarıyla. Bu savaş artık bitecek. Bunu Saray'ı çağır. Ona ihtiyacım var.
Ben Tom Hagen. Sizi Vito Corleone'nin isteği üzerine arıyorum. Ona bir hizmet borcunuz vardı. Bunu ödeyeceğinizden hiç kuşkusu yok. Bir saat içinde cenaze evinize gelmiş olacak. Onu karşılayın.
Sevgili dostum, buna bu hizmeti vermeye hazır mısın?
Evet. Benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Bütün gücünü kullanmanı istiyorum. Ve bütün becerilerini. Annesinin onu böyle görmesini istemiyorum. Bak oğlumu nasıl katletmişler.